Merhaba arkadaşlar. IDgamers'ta yepyeni bir seriye hoş geldiniz. Rust oynuyoruz. Yanımda Duhan var.
Merhaba arkadaşlar. Dediği gibi bugün Rust oynuyoruz. Bir tane PvP server bulduk. Onda oynayacağız. Girer girmez bize 5 tane bomba vermişti F1 Grenade. Biz onları şey yapmıştık lan. 3 tane var benim.
Gördüğünüz itemleri vardı. Şu üçü hariç.
Aynen.
Şunları loot için bir baktık. Kolay loot mu diye. Aga sanırım bu soruda bir de kit var üstünde. Bunların üstünde ne kitleri varsa.
Var mı? Bakayım.
Slash help kit yaz. Help kit.
Ha, gördüm.
Slash kits yaz şimdi. Neden soruyor?
Kit.
Starter var aga. Bir yazalım bakalım, belki balta verir.
Abi. Abi bak. Cep diyor bak. Acaba öyle mi yapıyor? TP öyle mi oluyor?
Bilmiyorum.
Starter olmadı neden? Starter evet. Olmuyor.
Neyse ya. Boş ver, boş ver. İyiyiz zaten. İyiyiz şu an. Bir yaz bir asana TP.
He, kit starter ya. Abi hiçbir şey vermiyor. Söyleyeyim. 3 tane bandaj, bir tane yatak, bir tane de stone için.
At at bir TP at bana, bir deneyelim o şey olayını.
Aynen.
At.
Attım. Bekle. Şunu bir kopyalayayım da çok lazım olacak. Attım. Atmadım, attım. Tamam. Abi ilk baştakine cevap vermedi diyor ya.
Gelmedi ama. Neyse.
İlk baştakine bir acep yazsana bir sen bir.
Yazdım.
Ne oldu?
Bir şey olmadı. Ben lazer takmayı sevmem ama yine de ya zaten M4'te lazerlik yer yok. Neyse aga. Şu taraflara doğru yardıralım.
Abi çok uzaktaki bir geyiği vurmak çok eğlenceli.
Bak. Geyik vurmak bizim işimiz. Sen geyiklerle uğraş. Uuu, kaç metreden ayımsı bir şey vuran İsa. O peşime takılmadı, o kadar uzaktayım yani.
Hadi bakalım hangimiz daha önce öldürürse. Vurdum.
Aa, mermim bitmiş. Ben 3 kere vurdum. Belki 2.
Aa, benim de bitmiş. Ben 3 kere vurdum.
Bir daha vurdum. En kötü ihtimal şu.
Öldü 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 öldü.
Ben öldürdüm za.
Abi mermi bitti ama ya. Ben de sonradan başladım. Neyse hadi. Ne yapacağız? Evi nereye yapacağız? Evi video dışında yapacağız.
Aga evi video dışında yapmayı planlıyorum ben.
Ben de.
Sıkılırlar. Şimdi büyük istasyon tarafları nerede ya da small tarafları en çok kapışma. Bir kaç kişi var?
Bak abi Small buraya çok uzak, ben sana söyleyeyim.
Evet.
Biz çok uzaktayız. Dünyanın sonuna yakındayız. Bak Small ne tarafta biliyor musun bak. Bir bana bak. Ateş ettiğim yere bak İsa.
Dur bir saniye, bir saniye, bir şey bakıyorum. Heh, players varmış. Bir saniye, bir saniye.
Abi 20 kişi falan var ya. İyi.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, az kişi bir sor. 12. Evet tabii ben yarım saat demeye çatayım. Aa!
Abi neyse hadi gidelim o zaman.
Aa, ayak kırılması varmış. İğrenç. Bu ayak kırılması oldu. Acaba large medic kullanınca ayak kırılması geçiyor mu? Geçmiyormuş.
Dene. Gelsene İsa, buradayım. Aa adam gördüm he, adam gördüm, adam gördüm şurada. M4'lü gel dalak.
Dur dur, bekle bekle. Ayağım kırık aga ya. Bekle. Arkadaşlar heyecanı kaçıracak. Oğlum bekle da. Beni düşünmesi arkadaşlar düşün.
Ah adam zaten direkt headshot attı abi kesinlikle bak. Ben sana diyorum. Aha tamam ekliymiş, öğrendim. Bir çaktım.
At alırız ya.
Abi yalnız saklanarak al ya.
Aga utan kendinden. İki kişi bir adamı alamazsak. Aga. Adam ya muhteşem nişancı ya hack.
Aa vurdum vurdum öldürdüm tamam.
Al, öldü.
Abi level 2 oldum. Level up dedi. Bakayım artık yazınca ne oluyor? Abi mod tank, mat tank oldum artık. Ne var abi? Bombaları ben alabilir miyim ya?
Ben bir tek 10 tane 10 tane flare vardı. Of, 10 flare'ı alıyorum. Başka bir şey almıyorum. Flare'ı severim kendileri.
Kendileri. Ben bombasını aldım ya. Bombayı severim. Gel şimdi bak. Tahminimce şöyle bir zıplayıp bakayım. Şurada. Bak. Ya şurada ya da o tarafta. Ben bu taraf diyorum. Gel hadi buradan.
Koşalım.
Başka ne yapacağız?
Tamam arkadaşlar, ben koşmayı hızlı çekime alıyorum.
Ben
Şey yapmayın diye. Sıkın.
arkana
Evet arkadaşlar geldik. Duhan bir adam istikameti görmüş. Daha doğrusu
vurdum abi bak. Vurmaya çalışıyorum bekle. Adam orada. Kafası gözüküyor.
sıkma sesleri duyduk. Ben hala göremiyorum adamı ama.
Abi adam orada zıplıyor bak. Görmüyor musun?
Hala görmüyorum.
Bak grenade atacağım bekle. Adama. Orada abi 60 metre kaldı. Neredeyse.
Yaklaşık olarak.
Abi adam ne yapıyor?
Nerede?
Adam bomba atıyor. Abi adam bomba atıyorum, gördün mü?
Sen neredesin ki oğlum? Ben seni bile göremiyorum.
Oğlum arkana dön, sen nereye gittin? Ben adamla kapışıyorum kanki.
Ya aga ya. Arkadaşlar heyecan kaçırdı. Ben nereye gidiyorum? Sen beni götürüyorsun ya.
Arkaya gel, arkaya çabuk. <laughs> Vallahi adamla kapışıyorum.
Öldürme öldürme, gel. Yaklaşma.
Öldürmüyorum şu anda.
Kaç kaç kaç. Kaç.
Buradayım, gel.
Ha, şu sen misin?
Ha, önündeki benim. Şu orada var. Aa, vurdum bir kere bolt action'la. Hadi.
Tamam ben alayım dur. Nerede?
İçeri girdi bak, şu evin içine girdi, gördüm.
Ha.
Abi ses geldi yukarıdan.
Evet tamam ben görüyorum ya.
Önümden de geldi. Abi her yerden ses geliyor. Şurada bir adam var sanırsam. Aynı abi, tepede adam var. Bolt action'ı sıkıyor. Ben ona gideyim istersen, sen bununla takıl.
Tamam ben.
Beklesene, hayır hayır. Bir Allah aşkına vurma, bir şey deneyeceğim. Abi kaç oradan.
Aga aldı. Aga aldı. Ölmüş olması lazım ama %95 öldü.
Abi ölmedi.
Oğlum 30 tane eşya attım, arkadaşlar gördü yani.
Abi bekle, adam içeride ya, bilmiyor benim yapacağımı.
Aga ya.
Adama şey atıyorum. Abi adam eke, ben sana söylüyorum, adam ek.
Ha, öyle eşya at diyorsun bana. Aga sen neredesin ya? Şu TP olayını.
Adamı tarayacağım.
TP olayını hala çözemedik ya.
Abi adam öldürdüm, tamam sorun yok, adam öldü. Abi aynen TP olayı kötü ya. Abi sen nereye yakın doğdun? Olmadı onu söyle.
Deniz yakınındayım.
Deniz yakını hiç tanımadım vallahi.
Neyse arkadaşlar biz.
Aa tepede adam var, tepede adam var. Sen buraları da hızlı al istersen.
Yürüye yürüye indim ağaçtan he. Abi çok komik.
Ya aga ya çok kötü server ya. Duruyorsun hemen atıyor.
Neden?
Duruyorsun hemen atıyor. Hemen atıyor.
Abi PvP olması güzel ya.
Aga.
PvP için abi attı beni de yürürken.
Oğlum tabdan eşya atacak kadar duramıyoruz o kadar.
O senden o kadar değil ya, atmadı beni yani. O kadar. Beni az sonra attı yani. Dururken atmadı. Tamam ben tekrar girdim. Bakıyorum etrafta sen yoksun. Suicide çekiyorum. Aa dur, ben nerede doğdum?
Aga ben small gibi bir yerde doğdum ya.
Dur bir çık şu.
Galiba.
Abi hangar şurada diye hatırlıyorum. Evet hangarda şurada. Aa, dur small mu ora? Bekle bir dakika.
Aga ben small'da doğdum.
Small'da olduğuna emin misin?
Büyük ihtimal.
Abi game
Ya aga atıyor ya. Tövbe tövbe.
beni atmıyor şu anda da. Abi herkese atmış ama sadece senin değil.
Gıcık server.
Aynen.
Aga bu ne ya? Her giriş çıkışımızda bu kadar item gelecek mi bize ya?
Aynen gelecek abi.
Bırak peşimi item ya. Bir de bomba gelmiyor ha. Neyse.
Aynen bomba gelmiyor. O var. Bombanı falan bitirsem belki gelir de.
Aga galiba small'dayım ben.
Ben Small'a geldim abi ben. Small'dayım yani. Metal bir ev var.
Metal bir ev mi var?
Sen neredesin?
Evet metal bir ev var benim. Kule gibi değil mi? Bayağı.
Ha geldim, gördüm seni. Geldim. Abi etrafta bir sürü kişi var.
Tamam. Arkadaşlar geldik. Etrafta bayağı adam var. Bayağı ses duyuyoruz. Arkadaşlar ikide bir şöyle bir atıyor yani. Time out diyor. Anlamadık. Atmaya başladı. En kötü ihtimal bırakacağız server'ı. Çok gına gelirse.
Abi adam gördüm ben bu arada. Hemen onu öldürmeyi deniyorum.
Aga sen benim yanıma gelsene.
Adama da attı abi galiba.
Şu şey metal evdeki sen misin?
Evet atmış.
Ha sensin tamam. Ya nerede adam?
Metal em.
Gitti mi? O aga.
Şurada bir adam gördüm. Bak gel.
Aga hayırdır patlatmışlar böyle.
Bak şurada. Abi bilemem de bak şurada bir adam var bak. Onu söyleyeyim bak. Aa, bakıyor. Aa vurdum abi. Headshot attım abi. HS attım.
Koş koş koş.
Abi gel gel metal eve sığınalım.
Şu tepe
Onun camından atarız. Gel metal eve gel abi. Ne olsa çok fazla kişi var.
metal evde cam yok ki.
Abi vardır belki, bir gel bakalım. Abi adamlar böyle bir kısmını patlatmış öyle mi bırak?
Şuradaki boşluktan atabiliriz.
Abi chestler var bir sürü. Belki eşya vardır la bakalım.
C4 varsa almışlardır da bomba bomba.
Bomba zaten. Abi her şey alınmış yani. Şey gibi. Cimrilik gibi. Ne gerek var bu seviyede her şey almış.
Ya.
Zaten var her şey. O zaman abi şurada bir adam var bolt action'lı. Ateş etti bana. Sen neredesin?
Aga ben evdeyim şu an.
Attı mı?
Attı, geri geldim ya.
He, aşağı in, aşağı in o zaman.
Evet.
Demir evdesin değil mi?
Evet, nerede?
Gel. Şurada adam çekti az önce. Gel takip et.
Aha gördüm, aha gördüm.
Abi benim bu bol gördün mü?
Gördüm gördüm.
Aa vurdum abi.
Ben bu metal.
Abi öldü adam.
Ciddi misin?
Aga yemin ederim sallayayım dedim, kurşun sallayayım dedim. Adamı öldürdüm lan.
Vallahi adam yok.
Şuradaki adamı öldürmüş mü? Öldürdüm öldürdüm. Dursana ben bir şey yazınca ne oluyor? Bad, kötü tank. Herhalde iyi anlamda. Abi şurada adam var. Gördüm.
Nerede? Dur dur.
He gitti ya. Gel oraya doğru gitti gel. Ateş ediyor ama. Gördün mü?
Adam eşit ya.
Sen hala orada mısın?
Şunu at onu yerine.
Seni vurmayı deneyeyim mi?
Hayır.
Abi gel hadi. Demir eve doğru gel.
At! Attı, yine attı ya. Aga çok gıcık oldum ya. Çok sinir oldum.
Ha, çok sinir bozucudur. Eminim. Ya abi benim de bir çıkıp girmem lazım ya. Kötü eşyalar geldi. Veya onu nasıl düzeltebiliyorduk?
Aga sen saat
Disconnect yapıp ben bir tekrar gireceğim.
tuttun mu ya? Ben tutmadım.
<laughs> Yok tutmadım. Abi bilmiyorum ya. Zaten 11-13 geçiyor. Ne zaman bırakırız?
Tövbe bismillah.
İstersen bu bölümü bitirelim. Bir dahaki bölümde daha iyi olur ya.
Tamam, hemen değil. Hemen değil, hemen değil. Biraz daha şey yapalım. Oğlum bir şey yapmadık ki bölüm boyunca. Zaten bölümün yarısı hızlı çekimde geçecek. 5-10 dakikalık bölüm oldu. En fazla 10 dakika. Neredesin sen? Metal evi tarafına gidiyorum. Geliyorum ben.
He, gel gel. Şurada bir adam gördüm. Evet. Yolda bir adam var.
Arkamdaki Wolf'u alabilir misin?
Yolda bir adam var.
Bolt Action arkamdaki Wolf'u alabilir misin? Ben şimdi hiç dönmüyorum.
Denerim gel sen. Abi ama yoldan bir adam geliyor ya aynı zamanda. Ona da bir sıkmayı deneyeyim. Sıktım, hiçbir şey olmadı. Gel sen.
Dur.
Wolf bir çıksın.
Arkamda ayı var. Ayı.
Vurdum abi, bir kere vurdum.
Tamam. Öldü öldü.
Tamam. Bir kere vurdum onu ben. Şu yolda bir adam gördüm.
Hani nerede?
Aa taşın üstüne çıktı. Taşın üstünde. Abi mermim bitmiş ya. <laughs> Abi seni yine attı.
Tövbe bismillah. Tövbe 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 tövbe. Bak. Bak. Çok sinir olmaya başladım ben şu atma olayına.
Gideceğim admin'e başlayacağım yani. Olmaz böyle kardeşim. Bir 5 dakika hareketsizlikten sonra atsın. Bu ne? 10 saniye.
Abi hemen demir kapının arkasına geç. Adam seni vuracak. Gel gel yanıma gel yanıma.
Nerede?
Şuraya geç, adam orada. Adam orada. En son taşın üzerinde, hala taşın üzerinde. Gördün mü adamı?
Gördüm. Bu mesafeden alamayabilirim.
Aa vurdum. Abi vurdum. Abi.
Gel biraz yaklaşalım. Koş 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 koş.
Abi onu vurduğuma inanmıyorum. <laughs> Abi yine attı.
Öldü mü? Tövbe tövbe.
Abi evet öldü adam, öldü.
Öldü mü? Oğlum hepsini sen öldürüyorsun ya.
Ha söylüyorsun. Aga ne yapayım aga? Vurayım diyorum, ölüyor adam. Gir aga.
Vur dedik öldürdün yani. Duhan. Keyif.
Ne oldu?
Hı hı.
Aga ne yapıyorsun ya?
Flare atıyorum. Başka adam var mı?
Aynen ben de atıyorum etrafa falan, fark ettin mi?
Hı hı. Neyse başka adam var mı?
Dursana, senin üstüne atarsam ne olacak? Bir gel bir. Bir gel la bir gel. <laughs> Aga. Aga fırlıyor üstüne.
Aga seni niye atmıyor ya?
Bilemem aga, beni atmıyor valla.
Senin bilgisayar laptoptu değil mi?
Ha.
Ben gece gelsem senin PC'yi çalsam.
Ya bir git. Gelsene be. 41 kocaya gel. İsa. Takip ediyorsun değil mi beni?
Hı hı.
Dikkatli ol, ayağın kırılabilir. Zıplayarak atlamamanı tercih ederim.
Yok abi gıcık etme beni.
<laughs> Abi. Abi komik ama ya. <laughs> Nerede uyumuş?
Çok.
9 milimetreyle bir sıkacağım.
Aga çok.
Aga yanlışlıkla var ya. Yanlışlıkla şeye bastım. Bak.
Aga yalnız böyle atmaya devam ederse soru bırakmak zorunda kalacağız.
Bolt action'a sıktım. Aynen bence de. Ya PvP gireriz sonradan ama. Gel aga. Şurada adam gördüm.
Oy, en azından videodaki de çok sıkıyor. Ne tarafta? Aga ne oldu?
Aga adam var, adam var. Ayı kovalıyor. Aman kurt kovalıyor. Bekle.
Aa dur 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 vurma.
Aa vurdum.
Vurma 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 vurma.
Bir kere vurdum. Tamam lan vurmuyorum. Tamam vurmuyorum. Hadi vurmuyorum.
Bir uyanayım uykum geldi.
Adam bana geliyor ama.
Bir uyanayım uykum geldi. Korkut ateş et de.
Abi adam bana dalıyor yalnız. Ben onu vurmak zorundayım.
Ateş et öldürme.
Abi, abi nasıl öldü, ölmedi o?
Aa, aga
Geldin mi aga? Dur, elimde pompalı.
kurt dikkatimi dağıtıyor. Adam nerede?
Abi ölmek istemiyorum, ölmek istemiyorum, ölmek istemiyorum, ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. 2-2 met git, met git, met git. Güzel. Ölme abi, sen de ölme. Aa vurdum. Aa kurta vurdum. Öldü adam. Kurta da vurdum bir kere. Tamam kurt da öldü, sorun yok. Öldü adam.
Neyi öğrenem? Öğren bombayı öğrenemem.
Bir şey öğrenmiyorum. Aga bolt action'ım abuk subuk da onu düzeltmek istiyorum.
Neyse şimdi öğrenemeyeceğim.
Adamın bolt action'ı.
Ha, benim bolt action çok güzel.
Aga.
Şey bir lazerle ecok taktım üstüne.
Aynen ben de. Lazerle ecok taktım. Şimdi, Eco yoktu benimki. Ecoksuz atış ediyordum.
Tövbe bismillah, tövbe tövbe.
Abi yine attı değil mi?
Yok aga, benim arada bir uykum geliyor da gece saat geç. Biliyor musun hadi çocukları
O abi ben var ya.
uykuya amblemi çıktı ben de.
Ha, biliyorum biliyorum. Abi bana olmuyor yalnız.
Şanslısın, ballısın, ne diyeyim.
Abi kurt kovalıyor seni. Abi mermi bitmiş, kaç sen ben vururum. Abi <laughs> yine uyudun zaten bana geldi.
Bu sefer uyumam bir işe yaradı ama.
Abi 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 mermi bitmiş pompalıyla. Ya ölüyorum lan.
Kurtu ölürsen seni
Oy öldürdüm.
Kurtu ölürsen seni adam saymam diyecektim.
Ne diyecektin? Tamam öldürdüm abi. E ne yapacağız? Bence Small'a geri dönelim. Bazı kişiler vardır herhalde. Bir gel, hadi gidelim. Hadi hangimiz öldürecek? Ben öldürdüm. Gel. Aga headshot yedim. Adam hack. Aa aynı adam he. FFF 888 demiştim ya beni öldürdü diye hack. Aga o adamdan nefret ediyorum. O adamı görsem var ya.
Vallahi hack. Beni de aldı tekte.
Evet, evet hack, hack değil mi?
Hı hı.
Aga o hack ya. Ben sana söyleyeyim. Ne yapacağız?
Neyse arkadaşlar.
Ben çekeyim istersen.
Görüşürüz. Ne diyeyim?
Hoşça kal.
Bu dublaj tamamen İsa Türk yapımıdır. İsa Türk Stüdyo. Bunlar beni geçemezler ki.
Așa, în astfel de partide.
Geçemezler, geçemezler.
E bine să vezi astfel de meciuri 11 contra 11.
Geçerler. Sus la bisin.